Herkese yeniden merhaba. Bugün yüzümde gördüğünüz bu sonbahar makyajını sizinle paylaşacağım. Böyle turunculu, pembeli, ışıltılı gözler, çok fazla maskara, koyu böyle böğürtlen tonlarında bir dudak yaptım. Ve bütün e, videoda kullandığım ürünler de uygun fiyatlı. Daha fazla konuşacak bir şey yok herhalde <laughs> bu konu hakkında. Hemen makyaja geçelim. İlk olarak bir far bazımı, far bazı olarak kullandığım şeyi kullanayım. Maybelline Color Tattoo Creme de Nude. Dün ben şöyle bir fondöten aldım. Max Factor'ın Skin Luminizer isimli bir fondöteni. Ben bunu daha önce hiç görmemiştim ama e, uygun fiyatlı fondötenler arasında böyle parlak bitişli fondöten bulmak bence imkansız. Mesela L'Oreal Lumi L'Oreal, L'Oreal Lumi Magic Magic Lumi L'Oreal Lumi fondöteni denedim geçenlerde. Hiç parlamıyordu yani hiç. Sadece yani en açık rengi elli beşti. elli beş beige. O yüzden bu bana koyu gelecek muhtemelen. Body Shop'un renk açıcı bu beyaz e, fondöten açıcı şeyi yine karıştıracağım içine. Yani aslında kolumla yüzümün renginin ne kadar farklı olduğunu görüyorsunuz. Kolumu baz alırsak Real Techniques süngerimle yayacağım. Şu an bayağı beğendim. Çok incecik uyguladım ıslak süngerle. Tabi denemem lazım daha. Şu an bir şey söyleyemiyorum. Kalıcı olacak mı, ne olacak? Birazdan sapıtabilir. Gözümün altına corrector olarak N Y X'in bu corrector paletini kullanacağım. Bu medium rengi. Yani bana aslında koyu olan renklerden oluşuyor. Ama şuradaki somon çok hoşuma gitti. Ve bunları da kontür olarak kullanabilirim gibi geldi. Çok kremsi ve yapış yapış. Benim istediğim gibi. Hiç fena değil. Şu sarıyı bir deneyeceğim ama bakalım nasıl olacak. Kızarıklıkların üzerine uyguluyorum sarıyı. Bir şey diyeceğim, ben bunu gerçekten çok beğendim. Çizgileri doluyor ama bu tarz krem kapatıcıların hepsi doluyor bende. Rimmel Wake Me Up kapatıcıyı birazcık uygulayacağım şu göz altlarıma. Birazcık artık aydınlatmam lazım. Kaşlarımı hafifçe dolduracağım. N Y X'in Sculpt and Highlight isimli bu kaş kalemini kullanacağım. Bunun rengi, numarası Blonde. Bence bana açık kalacak ama neyse.
Yo, tam oldu. Aralara çok hafif çizik atıyorum. Boşlukları birazcık doldurmak için. Ama çok çizilmiş bir kaş efekti istemiyorum. O yüzden bu kadar yeterli. Bu arada fondöten asla sabitlenmiyor. Yani yapış yapış şu anda. Yüzümde ıslak bir şey var gibi. Bundan çok hoşlanmadım. Krem ürünün üzerine direkt toz ürününe gidersem, yani fondötenin üzerine direkt kontür ürününü uygularsam şu anda ee, bazen, her zaman demiyorum ama belki siz zorluk yaşıyorsunuzdur diye anlatayım dedim bunu. Bazen parça parça durabiliyor, böyle desenli gibi olabiliyor yana. O yüzden onu önlemek için önce normal bir pudra alıyorum. Yüzünüzün renginde olabilir, fondöteninizin renginde olabilir. Ya da ee, ne diyecektim ben? Ya da transparan olabilir. Bu çok fazla renk vermeyen transparan gibi bir pudra. Bunu kontür yapacağım yere uyguluyorum. Üzerine bronzerımı ya da kontür ürünümü uygulayacağım. Sleek'in kontür kitlerinden light rengini alıyorum. Ortası highlight, burası burası allık, burası kontür. <laughs> Anlamamışsınız hiç siz de. İyi ki anlattım. Şu an çok garip bir müzik sesi geliyor dışarıdan, farkındayım. Devam ediyorum. Şimdi size öğrendiğim, e, aslında daha önce de görmüştüm ama hiç denemediğim bir şey göstermek istiyorum. Instagram'da Alev Karslı isimli bir make-up artisti takip ediyorum. Kendisi bildiğim kadarıyla M A C'te senior artist. Çok beğeniyorum yaptığı makyaj tarzını. Özellikle kendine yaptığı smoky eye'lara bayılıyorum. Böyle işte morlar ya da işte bordolar bir şeyler falan kullanıyor. Çok beğeniyorum. Onun geçen gün gördüğüm kadarıyla M A C'in e, Cream Color Base'lerinden birine M A C'in yine bir Essential yağını damlatarak kullanıyordu. Şimdi ben aynı ürünleri kullanmayacağım ama Sleek'in krem aydınlatıcı paletinden Precious Metals paleti bu. Şuradaki renge Body Shop'un bu Oils of Life yağından bir damla damlatacağım. Ve yanağıma uygulayacağım. Geçen gün yaptım bunu ve çok güzel oldu. Bu arada gittim aldım M A C Cream Color Base'i de. Gözümde bu farı kullanmak istiyorum. Bu N Y X'in Fireball isimli farı. Bunu düz bir fırçayla göz kapağıma uygulayacağım.
Wet n Wild'ın bu rengarenk paletindeki turuncuyu alacağım ama bunun adı ne? Art in the Streets. Biraz yassı bir karıştırma fırçası kullanıyorum bunun için. Hatta karıştırma fırçası değil bu. Muhtemelen direkt uygulama fırçası ama farı çok yukarı kadar dağıtmak istemediğim için böyle bir şey kullanıyorum. Bu videoda garip garip şeylerden bahsedip duruyorum ama hı. Eğer benim gibi göz kapağınız düşükse veya az göz kapağı mesafeniz varsa şu tarz bir tombul bir normal klasik karıştırma fırçası kullanırsınız. Far çok fazla dağılıp çok yukarı çıkabiliyor. O yüzden benim son zamanlarda yaptığım daha çok birazcık ucu yassı olan bu tarz normal e, far uygulama fırçalarını dik bir şekilde karıştırmak için kullanmak, dağıtmak için kullanmak. Aklınızda olsun. Ucuna pudramdan alıp iyice dağıtıyorum. Direkt geçiş olmasını istemiyorum çünkü turuncuya. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Max Factor'ın False Factor'ın <laughs> Max Factor False Lash Effect Fusion maskarasını kullanıyorum. Bir dudak kalemi alıyorum ve bunu gözümün içine uygulayacağım. Daha önce uyguladım. Daha önce denedim. Alerji yapmadı bana. Bir şey yapar mı? <laughs> Emin değilim. Ama elimdeki böyle en kızıl istediğim gibi kahvemsi kalem bu. N Y X'in Cocoa isimli kalemi. Tekrar aynı farı gözümün altına uygulayacağım. Wet n Wild'ın bu sefer bu far paletini alıyorum. I'm Getting Sunburned. Buradaki koyu kahveyi çok küçük bir fırçanın ucuna alıyorum. Kirpik dibime çok az uyguluyorum. Çünkü zombi makyajı yapmaya çalışmıyoruz. O yüzden bu kırmızıyla araya bir derinlik koymam lazım. Koyu bir şey koymam lazım. Hatta çok az üst kirpik dibime de geçiyorum. Alt kirpiklerde çok beğendim bu maskarayı. Golden Rose'un matte krayonlarından sıfır iki numara. Ve makyajım bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.